Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ayın kaçı Fethi'cim?
1 Ekim 2023.
1 Ekim 2023 yılındayız. Şimdi beyin ameliyatlarında yaptığım beslenmeleri mesaj atmış bir arkadaş abonemiz. Ondan sonra yenine yapacakmış galiba. Ondan biraz bahsedeceğim. Tekrar bahsetmemi istedi. Ondan sonra genel anlamda psikolojiden falan bahsedeceğiz. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Beyin tümörü belirtilerinden bahsedeceğiz. Hani kendi başımıza gelen ve çevremizdeki dostlarımızın işte bu kanal yardımıyla dostlarımızın başına gelen beyin tümörü belirtilerinden bahsedeceğiz. Şimdi Tutku Bilgi kanalı YouTube'a lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Gelirimiz, reklam almaya başladığımızda gelirimiz inşallah kanser hastalarına destek amacıyla kullanılacak. Bir de Facebook sayfamız var.
Gelirimiz dönüyor.
Tutku Bilgi.
Hani nerede gelir?
Ya şöyle gelir niye oluşmadı biliyor musun? YouTube şöyle bir şey yapıyor Fethi. Şimdi biz 1000 aboneye geçtik çok şükür. Ama 4000 saat izlenme istiyor. Bir de bir yıl içinde. Şimdi mesela senin diyelim 3000 saat izlenmen oldu.
Hı?
Ama 4000 saate bir yıl içinde ulaşamadığımız için pat yok ediyor, sıfırdan tekrar başlıyor.
Yok ediyorlar. Oo, çok zor öyle.
Yani o yüzden çok çok zorlaştırdı YouTube.
Yani çok zor öyle yani.
Aynen. İşte ben de elimden geldiğince short videolarımı da atıyorum. Bir de short videolarında mesela 4000 saat izlenme olmadı ya Fethi.
Hı.
Short videolarında diyor ki 10 milyon görüntüleme olacak. Valla elimden geleni yapıyorum. Hani adım Hıdır, elimden gelen budur hesabı. Gene çok şükür bunu bile bir başarı olarak görüyorum. Hani 1030 aboneye eriştik Allah'a şükür.
Tabii canım, tabii. Kötünün iyisi de ama sen de yıllardır uğraşıyorsun abi.
Yani 2 yıldır uğraşıyorum gerçekten.
Benim ameliyatımdan beri uğraşıyorsun yani.
Aynen.
Ki çekilen videoların hepsinde baştan başlasalar aşağı yukarı kaç tane video olmuştur?
Artık
Kaç tane video oldu?
yani bayağı videomuz var.
Tabii canım.
Ama işte maalesef yani sadece bu bir kişinin yapabileceği bir şey değil Fethi.
Evet.
Bunu her zaman söylüyorum. Bazı başarılar vardır ki hep beraber yapılabilir. Ekip işidir. Ama olmayınca olmuyor. Neyse, hayırlısı diliyorum. Ben artık dokunabildiğim, uzanabildiğim, kendimce başarabildiğim şeyleri yapıyorum. Artık gerisi de olursa olur, olmazsa olmaz. Bu videoyu da yapmamın temel amacı dediğim gibi birkaç abonem istemiş. Şimdi arkadaşlar beslenme konusunda bunu sürekli yeniliyorum. Hakikaten videolarımda işte ne kadar kullandığım, ne yaptığım ortalama görüntüler var. Short videolarım var YouTube'da. Tutku Bilgi kanalı Facebook'ta var, TikTok'um var. Ondan sonra Instagram kanalımız var. Elimden geldiğince her platformda insanlara dokunmaya çalışıyorum, ulaşabilmeye çalışıyorum. Ama elimizden gelen bu. Şimdi beslenme konusunda biz Yani Fethi beyin tümörüne yakalanmadan önce de öyleydi. Fakat beyin tümörüne yakalandıktan sonra bu ufak tefek kaçamakları dahi yapmadık. Zaten bizim tümör geçmişimiz 16 yıl. Tam 16 yıldır. Diğer videolarıma lütfen göz atın. Grade 2 ile başlayan tümör serüvenimiz Grade 3 ve 4'e doğru adım atmaya başlayarak devam etti. Ondan sonra yani Grade 4'ten de kıl payı kurtulmuş bir tümörüz. <laughs> Ondan sonra yani
Ama Allah'tan topuk dikeni gibi bana gösterdi de onun için gitmedik ama işte nöbet geçirdim ama topuğumda da şey vardı.
ama biz onun için gitmedik ki beyin tümörüne. Sen epilepsi nöbeti geçirdin gene.
Topuk dikeni gibi gösterdi.
Yani bu demek oluyor ki bak psikopatlaşmayın. Ama her belirti evet çok ciddi bir hastalığın emaresi olabiliyor.
Tabii canım, tabii tabii.
Bunu da
Ama nöbet de geçirdim canım. Sadece topuk dikeni değil.
işte biz nöbet geçirmeden önce bunu anlasaydık. Hani
Ama işte şeyi topuk dikeninden şey çekildi, film çekildi, MR çekildi.
ikinci tümörde MR.
Aşın
Yok şey Aşil kemiğinde minik bir deformasyon.
he, çok minik bir şey.
O da bu ağrıya yol açmaz zaten.
Yani ondan sonra işte o bir ağrı kesici ilaç verdi. O ilacı içtiğim gün, yani o gün nöbet geçirdim ben.
Gecesinde.
Gecesine nöbet geçirdim. Nöbet geçirince zaten ondan sonra hemen normal MR. Normal MR'da zaten bir şey gözükmüyor. Ondan sonra ilaçla MR
Hayır, normal MR'da bir şey gözüküyor.
gözüküyor. Ha ama he, ondan sonra ilaçla MR, ilaçla MR'dan sonra da zaten hemen en kısa sürede de ameliyat.
Fakat daha detaylı. Aynen. Yani
Ondan sonra ışın tedavisi. Ondan sonra tabii beraberinde kemo ilacı.
kemo.
Ondan sonra CyberKnife. Yani Allah çok şükür şu anda iyi.
Şimdi ben Kaan Hoca radyasyon onkoloji uzmanı, profesör doktor, dediğim gibi her zaman söylüyorum. Gülhane çıkışlı. Ondan sonra kendi dalında başarılı bir doktor. İşte Tutkucan'la Fethi'nin şeyini götürdüğümüzde bize 16 yıldır Fethi Bey'de hiçbir ahraz diyeyim, hani halk dilimizde bir şey olmadığı, bu dedi çok iyi bakmanıza bağlı. Önceki videolarımda da söylemiştim. Hasbelkader dediğim şeylere not da aldı hatta. Şimdi beslenme deyince arkadaşlar bakın benim diğer videolarımda da var. Ben bir ölçü kullanmıyorum. Ben bir kimya mühendisi değilim. Ben sadece mantıksal yaptığım işlemleri uyguluyorum.
Ya bir de mevsimine göre şeyler tüketiyorsun.
Heh, heh.
Bizim mesela kışın kesinlikle evimize domates, salatalık, biber girmez.
Evet.
Yani sadece mevsiminde, her şey mevsiminde girer.
Aynen. Ki bunlar da evet hormonlu, tarım ilaçlı ama serada yetişip de tamamen güneş ışığından mahrum kalan gıdalarda onları kızartmak için işte daha oluşumunu sağlamak için tabii ki ziraat mühendisleri daha iyi bilir ya da bu çiftçilikle uğraşan insanlar daha iyi bilir.
Tabii. Tabii canım.
Daha farklı ilaçlar ve bitki, yani bazı şeyler kullanıyorlardır. Şimdi benim yaptığım şeylerde ölçüm yok. Ben kendimce ayarladım. Bakın tekrarlıyorum altını. Bu bana iyi geldi, sana da iyi gelir anlamını teşkil etmez.
Değil. Değil tabii canım.
Ama
Herkese farklı farklı reaksiyon gösterebilir yani.
heh, heh. Şimdi şöyle bir şey. Yer fıstığı daha düne kadar bende ölümcül etkileri olan alerjik reaksiyonlar oluşturuyordu. Ama normalde yer fıstığı omega 3 yağları bakımından zengin ve çok besleyici, vücudumuza yararlı bir gıdadır. Ama onun içindeki bir enzime benim vücudum tepki veriyor. Bu alerjilerin de nedeni, niçini tam manasıyla bilim tarafından şu an bilinmiyor ya da biliniyor, bize verildiği bu. Şimdi bizim beslenme, ben dediğim gibi bunun adına içgüdü deyin, bunun adına çok yılların bir araştırması deyin, bunun adına bilgi birikimi deyin, ne derseniz deyin, doğruyu yapmışım şimdiye kadar. Şöyle bir şey, ben probiyotik gıdalara çok önem verdim. Mesela yıllardır kendi yaptığım yoğurt, yıllardır kendi yaptığım turşu, yıllardır kendi yaptığım sirke ve ben aklınıza gelebilecek her tür besinden sirke yapıyorum, yapabiliyorum. Mesela ben hiç üşenmem, bunu çok da severim. Sevmesem bile, yani şimdi şöyle bir şey, kuşburnu toplarım. Kuşburnu toplarken o an yanıma eldiven almayı unutmuşumdur. Tesadüf bir yerde görmüşümdür. Toplarken onun bir sürü dikeni var. Elime, her yerime batar, çizer, bu benim canımı yakar. Hani şimdi ben bu kuşburnu toplamaya bayılmıyorum. Ama aileme ve kendime faydalı olabileceğine inandığım için ben kuşburnu marmelatı yaparım. Ben kuşburnu neydi?
Pestil, pestili.
Pestil yaparım. Hatta short videolarımda paylaştım bunu yapılışını. Bir de eskisi gibi değil. Fethi diyor ki işte nasıl çabucak yaptın? Şöyle blender var. Eskisi gibi değil ki. Kaynatıyoruz. Blender. Bir de ben ticari amaçla bunu yapmıyorum ki kazan kazan kaynatmıyorum. Biz kış boyunca tüketebileceğimiz. Çünkü öbür kışa Allah'ın izniyle sağlığım saatim el verdiği sürece ben bunun yenisini yapıyorum zaten.
Ondan sonra dediğim gibi mesela işte ladin, bağışıklık sisteminin de çok faydalı olduğu söyleniyor ladinin. Ladin ağacının, bunu geçmiş işte videolarıma bakın lütfen. Ha bunun bir şeyi yok, dozu. Ben mesela hatta kış ayında da kullanıyorum. İşte robottan çekiyorum. Güzelce yıkıyorum onları sirkeli suyla. Robottan çekiyorum. Buzdolabı poşetlerine kayıp buzluğa atıyorum.
Hı.
Mesela.
Çıkartıp kullanıyorsun.
Ha, onu çıkartıyorum. Buzu çözülmeden işte kah bala karıştırma, kah mesela şeyin içine karıştırmıştım. Pestilimin içine.
Hı.
Hatta 3 torba daha kaldı. Şimdi üzüm alacağım. Allah'ın izniyle kara üzüm. Bir de beyaz üzüm. Onların içine de karıştırıp pestil yapmayı planlıyorum.
İnşallah.
Bu sefer bu ceviz koyacağım bol miktarda.
Tamam, hadi bakalım inşallah.
Allah'ın izniyle. Yani diyeceğim mesela ben tutuyorum asma yapraklarını, üzüm yaprağı diyoruz ya sardığımız. Onları taze taze topluyorum. Hani böyle bir imkanım da var. Ya da sen taze taze pazardan alabileceğin. Mesela ben onları yıkıyorum güzelce iyice. Blender'dan çekiyorum. Böyle minik, hatta kaynatmıyorum. İşte elma, 2 tane yeşil elma. Ondan sonra mevsim meyvelerinden karıştırıyorum. Blender'dan çekiyorum. Buzdolabına 2-3 kavanoz yapıyorum. Mesela akşam yatarken sabah kendime, Tutkucan'a, Fethiye azıcık da sıcak su koyuyorum. Hani birbirlerine hemen suya karışsınlar, çözülsün diye.
Çözülsün diye.
Ondan sonra mesela ondan 2-3 yemek kaşığı akşam, 2-3 yemek kaşığı sabah sallıyorum. Sıcak suyu da kaynatıyorum iyice. Koyuyorum. Lık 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 içiyoruz yudum yudum. Örnek. Hani böyle şeyler yapıyorum.
Meyve suyu gibi.
Ha, meyve suyu gibi. Yani konsantre hazırlıyorum. Bunları yoğun hazırlıyorum. Hani yaptıklarımda gerçekten çok önemli şeyler yok. Bunlar hepimizin evinde olan, hepimizin şehrinde ve memleketinde olabilen şeyler yapıyorum. Mesela ben gidip de ejder meyvesi alıp da, hatta ejder meyvesi almayı planlıyorum. Tadını merak ediyorum. Hiç yemedim. Ondan sonra gidip de tropikal bitkilerle yapmıyorum bunu. Ya da hiçbirimizin erişemeyeceği işte mesela en basiti şu şey vardı ya, Fethi Rize'de çıkan bir bal türü. Neydi onun adı ya?
Anzer balı.
Ha, ben mesela sıraya girip de anzer balı işte dünyanın parasını verip de onu almıyorum. Elimden geldiğince işte Sağlık Bakanlığı'nın, Tarım Bakanlığı'nın önerdiği, hatta benim kuzenim veteriner olduğu için ben bazı şeyleri soruyorum. O diyor ki süt ve mesela keçi sütü alıyorum, bu doğru mudur diyorum. Reşat Nuri diyor ki süt ve balda çok hassas davranıyorlar şu an diyor. Hani Tarım Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı onların öngördüğü ürünlerden alabilirsin. Bir problem yok. Çok hassas davrandıklarını söyledi. Bal ve şeyde, özellikle son zamanlarda sütte.
Hani elimden geldiğince fermente gıdalar, mevsim sebze meyveleri. Mesela biz çok sıklıkla lahanayı kabuskol yapar yeriz. Mesela yemek yapmaya üşenirim.
Yani.
Şimdi lahana, gerçekten beyaz lahana çok faydalı. Bir de tabii ki mevsimi şu an bilmiyorum ama bizler kırağa düşmeden, hani soğuklar başlamadan lahana da almıyoruz. Annem rahmetli, gani gani annemi rahmet etsin. Tüm ölülerimizi Allah rahmet eylesin.
Amin.
Canım annem lahana kırağa düşmeden yenmez derdi. Ben de o prensibe uymaya çalışıyorum. Mesela yemek yapmaya üşendiğim zamanlar dolma sarmak için meşakkatli bir iş. Ben ne olursa olsun muhakkak <clears throat> her gün düzenli yemek yaparım. Elimden gelince çalıştığım zamanlarda da bu böyleydi. Bu benim prensibimdir. Hatta benim evimde yardımcılarım olurdu. Ben kesinlikle yemeği hiçbirine yaptırmazdım. Çünkü aklım sıra onun işte besin değerini muhafaza ederek işte kendim yapmayı uygun bulurdum. Gerçekten
Ya bir de herkesin el ölçüsü aynı değil.
tabii el lezzeti.
Yani şimdi yaptıracaksın, hoşuna gitmeyecek, yemeyeceksin, o da israf olacak yani.
Tabii. Aynen aynen. Hani beslenme konusunda böyle dostlarım, değil mi?
Herkesin el lezzeti de bir değil.
Aynen tabii. Öyle de. İşte beslenme hani bu şekilde. Zaten dediğim gibi rica ediyorum geçmiş videolarıma bakın. Hani çok çok hepsi var.
Geçmiş videolarda evet hepsi var. Hepsi var ya, hepsi.
Yani A demişim çekmişim, B'yi öğrenmişim çekmişim. C'de mutabakat böyle sürümcede kalmışım, gene onu çekmişim. Şimdi bir de belirtilere gelince, şimdi beyin tümörlerinde bunu çocuklarda olsun, yetişkinlerde olsun bulunduğu yere göre de artıyor. Şimdi mesela Fethi'de hidrosefali oluşmadı. Hidrosefali dediğimiz beyin iç sıvısının artmasıdır. Mesela Fethi'de çok şiddetli beyin iç basıncı artmadığı için ağrı da baş ağrısı da oluşmadı. Hani ama sende oluşmayacak anlamına gelmiyor bu. Şimdi gelmiyor.
Tabii canım.
En önemli belirtilerden biri, bakın şimdi hepimizin başı ağrır. Çocuklarda öyle çok baş ağrısı olmaz. Gribal bir enfeksiyon yoksa, nezle, sinüzit gibi. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi bir de bu şikayetlerle doktora gittiğinizde doktorlar da size hemen dur işte bütün vücuda MR çekelim ya da işte şunu yapalım, şu tahlili yapalım demiyorlar veya diyemiyorlar, bilemiyorum artık. Ondan sonra birazcık da kendi doktorumuz olacağız. Nasıl? Bunları işte bu yüzden yapıyoruz. Hani bizim yaptığımız hataları yapmayın değil mi Fethi? İşte başkalarının yaptığı hataları yapmayın diye bunları Sizler için atıyoruz.
Evet.
Hani belirtilere bakın, işte ne yapıldığına bakın, ne olduğuna bakın diye. Hiçbirimiz ama psikopata bağlayıp da rica ediyorum. En ufak bir baş ağrımızda, şunda bunda telaşlanmayın. Ama bunlar süre geliyorsa şimdi hidrosefali dediğimiz olayda yoğun kusmalar olur. Beyin iç basıncı artar. Bunlar genelde sabah kalktığımızda olur. Genelde. Neden şiddetli bir şekilde sabah kalktığımızda olur? Şimdi sabah gece uyuduğumuzda oksijen miktarı vücuda tam alınmaz uyku esnasında. Daha kesik ve az alınır. Böylelikle uyandığımızda vücutta oksijen miktarı zaten yeterli değil. Bir baş ağrısıyla uyanırsın. Bakın tekrar diyorum, böyle olsanız bile bu süre gelmeli.
Tabii. Tabii canım.
Hani bir gün, iki gün, üç günlük olay değil bu.
Bir gün iki günle olacak bir şey değil canım.
<clears throat> Kusma. Mesela ben bir şey midem bulanıyor. Ben de kusuyorum. Değil mi? Hepimiz kusuyoruz. Midemizi üşütüyoruz.
Benim öyle hiç kusma musma diye bir şeyim olmadı yani.
Yok. Senin tümörden işte bak beyin iş olmadı.
Ben tümörden dolayı sadece nöbet geçirdim mesela.
Epilepsi nöbeti işte.
Epilepsi nöbeti geçirdim.
O en son şeyde. Şimdi Fethi'de mesela çok şiddetli baş ağrı, o hidrosefali işte şey artıyor, su artıyor. Ya da mesela şimdi şöyle bir şey de var. Tümör oluşurken beyinde ödem dediğimiz o tümörün etrafını su tabakası sarıyor. Bunun da aşırı büyümesinden, baskılardan dolayı baş ağrıları veya farklı semptomlar olabilir. Ama bizde olmadı. Bizde ödem çok azdı. Allah'a binler şükür. 2 ameliyatta da öyleydi. Bizde şöyle oldu. Tümör çok büyüdü. Tümör ilk mesela o ikinci ameliyatımızda o da olmadı. İlk ameliyatımızda göz kararması, çift görme değil mi?
O çok tabii.
İlk ameliyatımızda oldu.
İlk ameliyat da onu ama ameliyattan sonra şey verdik. Karar verdik ona.
Yok ama tamam ondan sonra karar verdik ama yaptığımız araştırmalarda doktorlara sorduğumuzda işte çift görme, ondan sonra tabii efendime söyleyeyim gün içerisinde mesela çift görme ara ara dediğin gibi baş dönmeleri, mesela kulak denge sıvılarımızla oynayabilip baş dönmeleri süre gelebilir.
Hmm. Yani ara ara, ara ara ya da ekranın hafif kayması.
Ama göz kayması, yani mesela bakıyorsun alan kayar gibi oluyor böyle. Bunlar da tümör belirtileri. Yani diyeceğim <clears throat> bunlar süre gelmeli. Şimdi kusma. Hepimiz kusuyoruz. Ama şimdi günde bir kere en az kusuyorsan, özellikle sabah kalktığında kusuyorsan, bak özellikle ondan sonra bu da süre geliyorsa, devam ediyorsa, kusma tarzın böyle fışkırır tarzdaysa, bunların hepsine dikkat etmeniz lazım. Mesela özellikle ebeveynler çocuklarında, mesela çocuklarda genelde görülen medulloblastoma. Yani bunlar tutundukları hücre yapılarına göre şey oluyorlar. Mesela şimdi seninki şey tümör, glial tümör, glial hücrelerden oluşan. Mesela beyin sapı tümörleri.
Anladın mı? Menenjiyomlar. Bak bu da kanser ama daha aptal hücreli mesela kanser menenjiyoma.
Hmm.
Geçen videomda da bahsetmiştim. Arkadaşlar bu tür belirtilere, süregelen belirtilere. Çünkü beyin aslında hasbelkader belirti veriyor. Çünkü beyin şeyi kabul etmiyor.
Yabancı bir şeyi.
Evet, oluşumu hemen hisseden hassas bir organ. Mesela bir mide genişleyebiliyor. Beyin o kadar genişleyecek yeri yok çünkü. Mesela bağırsak da çok genişliyor. Beyin yavaş büyüyen tümörlerde özellikle böyle hafif kendini geri çekiyor ve geri çekilecek yeri kalmadığında işte epilepsi gibi işte şey geliştiriyor.
Bulunduğu noktaya göre yürüme dengesizliği, görme,
Tabii uyuşmalar,
yani görme denge, görememe, yani ondan sonra başka ne olur? İşte çok baş ağrısı, kol bacakta uyuşma, denge kaybı.
kol bacakta uyuşma, denge kaybı. Mesela bak diyorum ya, bunlar kitaplarda yazmıyor ama Fethi'de topuğunda ağrı. Şimdi mesela Fethi'ninki sağ tarafta sağ sol çalışıyor ya beyinde çaprazlama.
Tabii canım.
Mesela sol topuğunda özellikle sabah kalktığında yürüyemiyordum diyor. Mesela biz bunu asla, hatta bak ne diyorum, ortopediste gittik. Ortopediste Fethi'nin bir tümör geçmişi olmasını söylememize rağmen bunu öngörmedi. Misal.
Ama o yani hiç karşılaşmamış ki böyle bir şeyle.
Ama oluyormuş işte, aklınızda olsun.
O ya işte herkese değil işte, çok nadir de olsa oluyor demek.
Oluyormuş.
Ha ben mesela şimdi Allah'a çok şükür öyle topuk ağrım mopuk ağrım kalmadı.
Tabii ara ara oluyor gene.
Ya ara ara. O ya şeyden o da ya normal normal yani yaşımız da ilerledi.
Ya kemik ağrısıdır belki tabii ki.
Kilomuz da var.
E tabii.
E, o kadar ilaç içtik, şey yaptık. Yani göbek göbek çıktı.
Tabii.
İster istemez kemikler de artık yavaş yavaş yaşlanıyor yani.
Tabii. Muhakkak.
Sabit durmuyor hiçbir şey.
Tabii. Doğru. Bir de şimdi psikoloji sormuşlar işte, hem kanser olan hastalar hem de onun yakınları. Şimdi tabii ki ben bir psikiyatrist değilim. Ama ben hayata farklı bakan bir insanım, değil mi Fethi?
Evet.
Yani hani bu platformu kurduk, dur insanlara kendimizi farklı lanse edelim diye uydurduğumuz şeyler değil bunlar.
Yok canım, yaşanmış şeyler.
Aynen.
Yaşanmış ve tecrübe edilmiş şeyler. Ben mesela niye ısrarla diyorum? Ameliyat geçiren herkes muhakkak psikiyatri tedavi görmek zorunda. Bu ameliyat ne olursa olsun. Ufak da olsa, büyük de olsa. Çünkü insan psikolojisi beyni yönlendiriyor. Beyin ister istemez onu yönlendiriyor. Yani çok ben de mesela çok şahit oldum. Benim bir arkadaşım mesela bir anda kalp damarında daralmadan dolayı ameliyat oldu.
Olmuş yani daha doğrusu. Tesadüfen dükkana uğradı. Ondan sonra dedi ki abi böyle böyle işte şey de oldum, emekli de oldum ama daha çocuklarım çok ufak.
Hmm.
Çalışmam gerekiyor. İşte ne yapabilirim diye araştırıyorum. Ya sen dedim ne yapacağım diye araştırma. Sen eğer elini ayağın tutuyorsa kendi mesleğini yap. Ondan sonra dedim ki şey yap, psikiyatri doktoruna git. Hatta doktor da şeyini de tarif ettik. Ondan sonra ama dedim kendi ameliyatını yapan doktora muhakkak danış. Kullandığın ilaç varsa onları da götür.
Tabii çakışmasın.
Çakışmasın. Ondan sonra çocuk bir hafta sonra mı 10 gün sonra mı ne? Bana Allah razı olsun abi. Tekrar mesela dükkanına gitti. Dükkanında devam etti işine.
Tabii. Tabii çok şükür.
Ya ben de mesela ilk ameliyatım 40 yaşımda oldum yani.
40 bile değildin, 38'din.
40 bile değildim yani neredeyse.
Tabii 2007 yılında oldun, 38 yaşındaydın.
Yani.
2007 Mayıs'ın 25'inde oldu Grade 2'den. Ondan sonra 2021 Aralık 17'de oldu ikinci ameliyatımızı. <clears throat> Şimdi tabii ki doktora, psikiyatriste gitmek çok önemli. Dediğimiz gibi beyinde hormonlarımız değişebiliyor. Ondan sonra eğer kendimiz çabalarımızla atlatamıyorsak muhakkak uzmandan bir destek almak zorundayız. Ama bir de hayata bakış açımız. Mesela dün mü evvelsi gün mü dükkana gittim ben?
Hmm.
Orada tesadüf bütün eski müşterilerim, arkadaşlarım, dostlarımı gördüm. İşte oturduk, sohbet ettik. Asiye, ondan sonra konuştuk, gönül aldık, gönül verdik, hasret giderdik. Çok da iyi geldi. Mesela kendinize iyi gelecek şeyleri yapın. Bakın bazen mesela işinizi sevmiyorsunuzdur. Ondan sonra akrabalarınızı sevmiyorsunuzdur. Ya kardeşlerinize, eşinize, dostunuza her neyse problem ve sorunlarınız vardır. Ve bunları hani hayatınızdan çıkartamıyorsunuzdur. O zaman ne yapmasını öğreneceğiz dostlar? O şekilde nasıl yaşanılır öğreneceğiz. Bakın değil mi? Bunda ruh durumu da alakalı. Ondan sonra artı bir de şeyle de alakalı. Ya hem fiziksel, yani mesela bir hastalığın vardır, kroniktir ve geçmiyordur. Onunla nasıl yaşaman gerektiğini de öğreneceksin.
Öğreneceksin tabii canım.
Ondan sonra tabii ki şifaya ulaşmak için elimizden geleni yapacağız. Ama nasıl? Mesela şimdi Fethi de çok iyi biliyor. Biz ailece kardeşler ve annemgil çok farklıyız, tutkunuzdur. Biz A'yı, B'yi, C'yi bile telefon açar birbirimize haber veren insanlarız. Ondan sonra mesela benim annemin yokluğu, baktım mesela annem, şimdi oturuyorum, annem yok. Ben bunu kime anlatacağım? Nasıl olacak? Annem yok. Ben kime danışacağım? Nasıl olacak? Diye baktım, saçmalamaya başladım artık. Bu dedim böyle olmayacak Arzu. Kendine gel. Sen de artık erişkin bir insansın. Ondan sonra senin de aklın zekan var. Olaylar karşısında muhakeme yeteneğin var.
Aslında bunları kendi kendime yapıyorum. Ama beyin şimdi bir travma var. O travmaya seni daha çok çekiyor. Mesela böyle içini öyle bir şey dolduruyor ki Fethi. Annen yok. Yok artık. Anladın mı?
Anladım.
O kadar garip bir şey dolduruyor ki sana. Hemen silkelendim, dedim kendine gel. Geri zekalı dedim. Bir senin mi annen öldü dedim. Ondan sonra dünyanın insanı ne acılar yaşıyor, ne manevi, fiziksel, maddi acılar yaşıyor. Aptal dedim kendime. Ne yapmaya çalışıyorsun dedim. Ha, ne yapmaya çalışıyorsun artık? He, bunu derken tabii ki gene annemi çok özlediğimde ağlıyorum.
Ya herhalde canım.
Anneme ihtiyaç duyuyorum. Anneme 100 yaşında da olsam ihtiyaç duyacağım. Ama burada bir psikopata bağlamak var. Hani aptalca olayı arabeskleştirmek var. Bir de gerçekten hani o anda özlersin, ağlarsın değil mi? Bir anarsın geçer. Bir bu var. Ben de o artık psikopatlığa doğru gitmeye başlamıştı. Allah'a binlere şükür Tutkucan'ın da yardımıyla. Şimdi Fethiye'de onu çok çok hissettirmiyordum açıkçası. Şu an ilk kez söylüyorum. Düzeldikten sonra söylüyorum. Fethiye'de üzmemek adı altında ona çok hissettirmiyordum. Ama Tutkucan'la falan bunları çok konuşup işte bunu aşamasaydım koşa koşa psikiyatriste gidecektim. Ama Allah'a binlere şükür aşabildim.
Ama sen zaten psikiyatri ilacı kullanıyorsun.
Ben panik atak için kullanıyorum ama bu farklı travma Fethi.
Yani ya tamam ya sonuç
Ama şimdi o onunla belki işe yaramayacak da.
ya
Yaramıyordu daha.
yaramıyordu da onun için canım.
İşte yaramıyordu da. Şimdi ben panik atak olduğum için işte panik atak nöbeti geçirmeyeyim. Panik atak hakkında da video yapmıştım. O da geçmiş videolarımda var. Ne yaşadığımı anlatan, ona da bakabilirsiniz. Zaten öyle başlıklar da atıyorum, bulabilirsiniz. Ondan sonra yani öyle arkadaşlar, kendinizi çok çok üzmeyin. Üzülecek şeylerde de baktınız ki
Çok da çok da fazla kendinizi dinlemeyin.
aşamıyorsun.
Birazcık rahat olmak lazım hayatta.
Birazcık değil valla, fazlasıyla olmak lazım.
Ya, yaşam var, ölüm de var. Onun için mümkün olduğu kadar rahat olmak lazım.
Kesinlikle. Yani bir de yüce yaratıcıya inanacağız.
Tabii
Ondan sonra Allah aşamayacağımız, Allah evlat acıları gibi acılar göstermesin Cenab-ı Allah.
kaldıramayacağımız yükü vermesin. Evlat acısı vermesin, evet.
Amin. Tüm evlatlarımıza sağlık, sıhhat, uzun, mutlu ömürler nasip etsin.
Kurban olduğum Allah. Amin, amin.
O yüzden dostlarım, Allah büyük. Allah her zaman, evlat acısı yaşayanlar da atlatıyor Fethi.
Yani mecburen de hayat devam ediyor.
Allah büyük. Atlatıyor yani vallahi hayat devam ediyor.
Hayat devam ediyor yani.
Ha, biz dua ediyoruz ama insanların başına da geliyor.
Ha içinden gitmiyor ama içi yanıyor ama hayatta devam ediyor yani.
Tabii ediyor. Yoksa dünyada adam kalmazdı. Allah korusun. O yüzden arkadaşlar Cenab-ı Allah'a güvenelim.
En büyük vekil Allah'tır. En büyük yardımcımız Cenab-ı Allah'tır. Bizler de elimizden geleni yapalım her konuda. Videomuz da uzun oldu. 28 dakikayı geçtik.
Evet, bayağı uzun oldu.
O yüzden sizleri de sıkmayalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.